Bir zamanlar ünlü olan pek çok insan nasıl da unutulup gitti. Onları övgülere ve iltifatlara boğanlar da keza öyle. Yakında her şeyi unutacaksın ve her şey de seni unutmuş olacak, demiş Aurelius. Ne güzel de söylemiş. Evet sevgili dostlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Hazırsanız kitabımıza kaldığımız yerden devam edelim. Kendine güvenmek meselesini doğru anlamak problemi büyük ölçüde çözecektir. Kendine güvenmek, yaptıklarına ve yapacaklarına güvenmek demek değildir. Kendine güvenmek, sahip olduklarından ve olmadıklarından emin olmak demek değildir. Kendine güvenmek, övgüye ya da yergiye maruz kalmaktan etkilenmiyor olmak değildir. Kendine güvenmek, kaybetsem de yeniden başlarım inadına sahip olmak demek de değildir. Kendine güvenmek, döngüden emin olmaktır. Her şeyin geçici olduğunu bilmektir. Bunu kabullenmektir. Mevsimler de geçer, hayat da geçer. İyi de geçer, kötü de geçer. Zenginlik de geçer, yoksulluk da geçer. Gençlik de geçer, güzellik de geçer. Şöhret de geçer, zafer de geçer. Acı da geçer, ağrı da geçer. Sevdiklerin de geçer gider. Sevmediklerin de geçer gider. Elindekiler de geçer gider. İstiflediklerin de geçer gider. Sen dahil kalıcı hiçbir şey yoktur doğada. Bu doğa nice insan ve hayvan nesilleri gördü. Onlar bile gelip geçtiler. Doğa kaybettiği şeye tutunmaz. Çünkü doğa kaybetmez. Verir ve alır. Her şey geçicidir. Mevsimler, meyveler, ürünler, her şey. Doğada mülkiyet yoktur. Hayvanlar mülksüzdür. Sahip olduğun sandığın şeyler seni aldatmasın. Çünkü bunlar da geçici. Sen de geçicisin. Amacın unutulmamak olamaz. Unutulacaksın. Hizmetini yap ve git. Mülkiyet ve sahip olmak önemli değil. Önemli olan vefalı olmak. Yoluna destek olan her şeye saygı duymak. İnsan kendine faydası olmayan hiçbir şeyi önemsememeli. Zira faydası olmayana zaten ihtiyacı da yoktur. Her şey bir amaçla var olmuştur. Mesela bir at ya da bir asma. Hepsi bir amaç için yaratılmıştır. Şaşırtıcı mı? Güneş bile bir amaç için doğduğunu söyler. Diğer bütün tanrılar da öyle. Peki ya sen hangi amaç için geldin dünyaya? Zevk-ü sefa sürmek için mi? Bu düşüncenin doğru olması mümkün mü sence?
Her şeyin geçici olduğu, er ya da geç bir gün zaten terk edeceğimiz ölümlü bir dünyada, üstelik arkamızda sadece bir parça et, kemik, ter ve tuz bırakıp gideceğimiz bir yerde kibre kapılmak, böbürlenmek, kendini üstün görmek, ayrıcalıklı kılmak, alkışlanma ve övülme telaşına düşmek fazlasıyla gülünç değil mi? Tutkunun, hazzın ve ihtirasın kölesi olmuş hiç kimse yeryüzündeki amacını gerçekleştiremediği için gerçek mutluluğu ve tatmini yaşayamaz. Hazzın kölesi olmuş kişi huzursuzdur. Hazzı kaybetme korkusu ıstıraptır onun için. Sahiden de konforunu yitirdiğinde çaresiz, yaralı ve kayıptır. Yakında bir kül ve kemik yığınına dönüşeceksin. Bir isimden fazlası olmayacaksın. Hatta belki bir ismin bile olmayacak. Hem isim dediğin de nedir ki zaten? Sadece bir ses ve yankı. Yaşamda çok değer verilen şeylerin hepsi boş, çürük ve adidir. Nesnelerin hepsi kapının dışında duruyor. Kendi kendilerine hiçbir şeyin bilincinde olmadan ve hiçbir şey açıklamadan. Peki onlara anlam veren ve onları açıklayan şey ne? Elbette ki yönetici olan aklımız. Olaylar ve durumlar tek başlarına hiçbir şey ifade etmezler. Üzerine bir yorum ve yargı oluşturulmadığında ortada boş bir şey olarak dururlar. Yüklediğin anlamlarla, yargılarınla ve yorumlarınla kendine yeni bir kader yazdığının bilincinde ol. Başına geleni değiştiremeyebilirsin ama başına geleni yargılama ve yorumlama şeklin bundan sonraki süreci de sonucu da etkileyecektir. Aurelius için adaletli olmak, adil olmak çok önemlidir. Adalet evrensel bir kuraldır. Evrensel kanunlar ve evrensel düzen herkes için aynıdır. Stoacılar düşmanı dışarıda aramazlar. Çünkü kötülüğün karşı tarafla ilgili olmadığını bilirler. Tamamen kişinin kendisiyle çatışması, kendine ters düşmesi, kendini yıkmasıdır kötülük. Kötülüğe kesilecek en ağır ceza, kötülüğü yapanın kendini cezalandıracağından emin olmaktır. Kötülüğü yapan kendi cezasını zaten kendi kesecektir. Mühim olan düşmanın yaptığını yapmamaktır. Ona dönüşmemektir. Düşmanından intikam almanın en iyi yolu düşmanına benzememektir der Aurelius. Akıllı insan başkalarının eylemleriyle ilgilenmez. Kendi eylemlerinin sorumluluğuyla yaşar. Bunu bir erdem varsayar. Kim ne yaptıysa onu yanlışıyla baş başa bırakmak lazım.
Eğer biri kötülük yapmışsa kendine yapmıştır zaten. Ama belki kötülük de yapmamıştır. Bilemeyiz ki. Dışarıda sadece deneyim vardır. Düşman yoktur. Çatışacak kimse yoktur. Bu anlamda düşüncene efendilik edebilirsen, seni rahatsız eden şeylerin aslında tamamen aklının içindeki bir yargının ve yorumun sonucu olduğunu hemen fark edersin. Seni üzen bütün derinliksiz, boş olaylardan ve durumlardan hemen kurtulabilirsin. Buna yetecek kadar güce sahipsin. Seni üzen her şey zihnindeki yargılarından ve yorumlarından ibaret sadece. Bunun farkına vardığında ve kendini yargılarının ürünü olan sıkıntılarından kurtardığında evreni kucaklayacaksın. Ezeli ve ebedi zamanı kavrarsın. Her şeyin nasıl da çabuk değiştiğini, akıp geçtiğini, doğumla ölüm arasındaki mesafenin kısalığını, doğumdan önceki sürecin ise ne kadar uzun olduğunu, ölümden sonrasının da ne kadar sınırsız olduğunu anlayacak kadar genişlersin. Mümkün olmadığı halde başkalarının kötülüklerinden kaçmaya çalışmak yerine, insan elinde fırsatı varken kendine karşı yapabileceği kötülüklerden kaçmalıdır. Değiştirmen gereken tek şey hükmün. Hükmün değiştiğinde eylemlerin de değişir. Böylece düşman kesildiğin sen, seninle daha uyumlu, daha huzurlu ve mutlu yaşarsın. Mutsuzluğunun bir nedeni de kendini acıya ikna etmiş olman. Oysa geçip gitmesine izin versen, kendine ne yaptığının farkına varsan, kolayca huzurda ve dinginlikte kalabileceğini göreceksin. Belki daha sonra hatırlamayacağın şeylere öylesine derin anlamlar yüklüyorsun ki, bir şekilde hepsinin sende kalıcı olmasına neden oluyorsun. İmparator Aurelius, yalınlığın, sadeliğin ve basitliğin içindeki çözüm odaklı gücün hayranlık verici olduğunu düşünür. Bir sorunun belki binlerce cevabı olabilir, binlerce olasılığı, binlerce sonucu. Peki doğru olan cevap hangisidir diye soracaksan eğer, elbette ki en basit cevabı seçeceğiz. Çünkü basit olan güçlüdür, açıktır, çözüm odaklıdır, mümkündür, dolayısıyla doğrudur. Hıyar acı mıymış? O halde at onu ve kurtul. Yoluna böğürtlen çalılıkları mı çıktı? O halde etrafından dolan ve yürümeye devam et. Bu kadarı kafi. Dünyada bütün bunlar neden var diye sorgulama. Doğanın sahibine karşı komik duruma düşersin der Aurelius. Bu kadar kolay, bu kadar basit.
Hiçbir şeyi zorlaştırma. Hiçbir şeye çaresizce tutunma, abartma, büyütme, zorlama, üzerinde zaman kaybetme. Huzursuz olma, sade ve yalın ol. Biri bir yanlış mı yapıyor? Her ne yapıyorsa kendine yapıyor. Başına bir şey mi geldi yoksa? Şaşırma. Olan her şey evrensel doğanın karar süzgecinden geçmiştir. Hayata ilmek ilmek dokunmuştur. Hatırla ki hayat kısa. Şu anın nimetlerinden adil bir şekilde faydalanmaya bak. Aklın karışıkken bile ayık ol. Hiçbir şeyi zorlaştırma, kolaylaştır. Basitlik kibirli insanı rahatsız eden, hatta onur kırıcı bile gelebilir. Ona göre hiçbir şey kolay olamaz, olmamalıdır. Zor olan güzeldir ya da imkansız olan makuldür. Kibri yanılgıdır sadece. Asıl büyük aldanış budur. Kibre kapılmadan kabul et. Her şeyin kolayca akıp gitmesine fırsat ver. Hiçbir şeyi tutma. Hiçbir şeye tutunma. Akıllı bir insan zaten sonlu olan yaşam yolculuğunu imkansızlıkların pençesinde geçirmek yerine hayatın doğal akışında kalıp mutlulukla yaşamayı tercih eder. Mutluluk imkansızın içinde değil. Mutluluk karmaşanın içinde değil. Mutluluk mücadelenin içinde değil. Stoacılara göre mutlu olmak çok az şeye bağlıdır. Akıllı bir insan zorluktan değil, kolaylıktan yanadır. Mutlu olmanın kolaylaştırmakla ve gelip geçici olan her şeyi akışa teslim etmekle mümkün olabileceğinin farkındadır. Yaşamın doğal akışını ve bu doğal akış içinde yazgın olarak karşına çıkanı, başına geleni sev sadece. Bundan başka bir davranış yakışır mı hiç sana? Her zaman en kısa yolu seçmelisin. Yaptığın her işte doğruluk ve iyilikle ilerlemeye niyetli olduğun halde başaramadığında üzülme. Öfkeye kapılma. Kendine güvenini yitirme. Her şeye yeniden başla. Eylemlerinin her koşulda insana yaraşır şekilde olması mutlu etsin seni. Aurelius'un geride bıraktığı en değerli düşüncelerden biri, mutluluğun sevgiyle ve arzuların sınırlandırılmasıyla yakından ilgili olduğuydu. Her zaman mutlu olabilirsin, İş ki arzularını sınırlandır demiş. Sevgiyle yapılan iyiliklere, sevgiyle adanılan iyilik coşkusuna rağmen insan neden hala mutlu olamaz? Çünkü arzuları ve beklentileri pusuda bekleyen düşmanları olarak her an sahnededir. Beklenti ve arzu. İşte bu ikisi sevgiye ve iyiliğe rağmen mutsuzluğun ve tatminsizliğin nedeni olurlar.
Aurelius, gerçek mutluluğun beklentisiz iyilikte olduğunun altını çizer. Ödül odaklı bir iyilik mutluluk vermez. Beklentiler hayal kırıklığına yol açan mayınlı tarlalardır. Birine bir iyilik yaptığında ve ona bir faydan dokunduğunda neden aptalların yaptığına yapıyorsun ve ödül beklentisi içine giriyorsun? Neden yaptığın iyiliğin başkaları tarafından da bilinmesine ve yaptıklarına karşılık ödüllendirilmeye ihtiyaç duyuyorsun? Yaptığım iyiliklerin bana bir geri dönüşü olsun beklentisi içinde miyim sorusu sorduğunda kesinlikle doğru yanıt verecektir kendisine. Verdiklerinin karşılığında bir ödül ya da övgü bekliyorsan yaptığın şeyin adı iyilik değil. Alışveriş olur ki yaratıcıyla ticaret yapılmaz. Bir biçimde güzel olan kendi içinde güzeldir zaten ve alacağı bütün övgülerden ziyade kendi içinde tamdır. Övgü hiçbir şeyi iyi ya da kötü yapmaz. Herkesin güzel bulduğu şeyler için de geçerlidir bu. Örneğin sanat eserleri için de. Gerçekten güzel olanın övgüye ihtiyacı yoktur. Hakikatin, iyiliğin, mütevazılığın övgüye ihtiyacı olur mu? Hangisi övüldüğünde iyi olur ya da yerildiğinde değersizleşir? Zümrüt övülmediğinde güzelliğini yitirir mi? Peki ya altın, çiçek, fidan, kılıç, fil dişi ve erguvanlar? Sen iyi ol, sevgi dolu ol ve sadece kendine yönel. Kendini değiştir, kendinle mücadele et. Kendi erdemine ve ahlakına ada bütün hayatını. Kimsenin seçimi senin seçimlerini etkilemesin. Kimsenin yaptığı senin yaptığına ters diye sende bir infial uyandırmasın. Dışarıda kötülük var diye sen iyiliğinden vazgeçemezsin. Başkaları sevmiyor diye sen sevginde cimri olamazsın. Zira bu davranışın insanlığa indirebileceğin en ağır darbe olur. İnsanlığa yapabileceğin en büyük haksızlık olur. Aurelius'a göre acıdan kaçmak da, hazza adanmak da günahtır. Akıllı insan hepsinin geçiciliğinin farkındadır. Ne yakarışlara kapıl ne de mutluluk sarhoşluğuna. Hazzın iyi olduğunu düşünerek hazza yönelmek, acının kötü olduğunu düşünerek acıdan kaçınmak inansızlıktır, günahtır. Karakterin ustalaşması şudur. Her günü son günmüş gibi yaşamak, duyarlılıkla ve samimiyetle. Her zaman sanki o an hayatla vedalaşacakmışsın gibi konuş, düşün ve ona göre davran. Değerli dostlar, kitabımıza ait aldığım notlarla çıktığımız bir yolculuğun daha sonuna geldik. Yeni bir yolculukta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.